Merhaba arkadaşlar, kale kayıtlarına devam ediyoruz. Gerçi bu kaleden ziyade biraz küçük. Kunimiyama Fort, Iga bölgesinde bir tane daisho var, bir tane sandık var. Burayı da tamamlamaya geldik. Bu taraftan, alt taraftan getirdi beni. Girişi buradan yapacağım. İndire indire gitmeye çalışacağım. Buraya çıkamıyor musun? Çıkamıyormuşuz vallahi. Şimdilik bu kadar mı? Oradan ona, oradan neyse, atla aşağı vazgeçtim. L1 vardı ya. Niye L1'e basmadıysam? Orada L1 var diyor. Bas L1'e. Saçma bir giriş yaptık. Oldu mu şimdi? <laughs> Ne güzel, eğlenceli. Şaka gibi. Tabii oraya çık. Gel gel. O nasıl bağırış? Sessiz gitmek bir yere kadar. Başlangıcın saçmalığını atalım üstümüzden. Direkt dalıyorum içeri. Alarm çalmasın. Öteki ha. Daisho nerede? Oğlum sen nereden görüyorsun beni ya? Ha.
今日がお前に。
Daisho'yu daha bulamadık. Kale ileriye doğru gittiği için biz de gidelim. Sandık da burada herhalde. Daisho sen misin? Siz niye kavga ediyorsunuz? Daisho'yu indirdik. Ne oldu lan daha demin? Allah Allah. Hak ettim bunu. Daisho'yu da indirince hemen sandık bu evin içinde. Bu değilmiş, öteki taraftaki evin mi? Yanlış demişiz o zaman, hemen sandığa bakalım. Ha, bir tane daha mı var? Yo. Buranın içinde mi?
あんなところで誰が何をして。
Sandık burada arkadaşlar. Kalenin en sonunda ki kulenin içinde. Bu şekilde tamamlandı dedi zaten, kaleyi tamamlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.